Hepinize merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates püreli kaşarlı bir köfte yapmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerin detaylı ölçülerini videonun altında görebilirsiniz. Şurada gördüğünüz normal köfte yapmak için kıymamı hazırladım. Burada süslemek için domateslerimi görüyorsunuz. beş altı tane haşlanmış patatesim var, kaşar peynirim var ve kremam var. Ayrıca bunun için yeteri kadar tuz da kullanacağım. Şimdi köftelerimi fırına vermek için kalıbıma yerleştirmekle başlıyorum. yirmi santim çapında bir kek kalıbının altına yağlı kağıt yerleştirdim. Hazırladığım köfteyi, köfteli kıymayı iki eşit parçaya böldüm. Bunu ben tek tek pişireceğim. Aynı ölçüde iki tane kalıbınız varsa sizler aynı anda ikisini beraber pişirebilirsiniz. Kek kalıbı olması şart değil. Uygun ölçülerde bir tepsiyle de fırınlayabilirsiniz. Güzelce yayıyorum ve fırına veriyorum. Kalıbın her tarafına eşit olarak yaydım ve iki yüz derecedeki ısınmış fırınıma veriyorum köftemi. Sıcaklığını daha sonra yüz seksene hatta yüz yetmişe kadar indireceğim. Köftemiz fırında pişerken bir taraftan da patates püremizi hazırlıyorum. Patatesimizi ezdim. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Krema e, ilave ederek e, aynen pasta kreması kıvamına gelene kadar blender yardımıyla ezeceğim. Bu e, kıvamı elde edebilmek için yaklaşık bir kutu krema kullandım. üç dört çorba kaşığı da süt kullandım. Tabii ki sizler patateslerinizin büyüklüğüne göre bunu ayarlayabilirsiniz. Pasta görünümündeki köftemizin kreması yerine geçecek olan patates püremiz hazır. Köftem pişti. Birinci köftem. İkinci köftemi de aynı şekilde pişireceğim. Şimdi pişen köftemin üzerine kaşar peynirimi serpeceğim ve güzelce erimesini bekleyeceğim.
Evet, köftemin son halini görüyorsunuz. Daha güzel e, tarifler yapmak istiyorum sizler için. Şimdi keselim ve kesilmiş halinde görelim. Tabii bu tarifte patates püresi e, soğuk olduğu için e, ve köftenin, kaşarlı köftenin sıcak yenmesi daha e, hoş olacağı için e, kestikten sonra kısa bir süre mikrodalgada e, bekleterek, mikrodalgada ısıtarak servis edebilirsiniz. Bu gördüğünüz lalelerimizi aldıktan sonra da bütün olarak da mikrodalgada ısıtarak sıcak sıcak servis etmenizi tavsiye ediyorum. Biz bu köfteyi e, soslu yemeyi seviyoruz. E, lezzetine lezzet katıyor e, salça sosu. Size de tavsiye ederim. Daha güzel e, tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için.